Evet, gördüğünüz gibi çorbamız bakın gayet güzel pişti. Pirinçlerimiz, mercimeklerimiz. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte açıkçası aslında evimde neyim azsa, hangi bakliyatım azsa ben onları koydum. Gördüğünüz gibi böyle iki yemek kaşığı dolusu mercimeğim vardı. Bir yemek, iki yemek kaşığı dolusu gene pirincim var. Ee, bir yemek kaşığı da arpa şehriyem vardı. Ben arpa şehriyesi de koydum. Ee, bir tane soğanım, iki diş sarımsağım var. Nanem, pul biberim, tuzum, karabiberim ve zerdeçalım var. Ve tabii ki et suyum var benim buzluğumdan. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Ben hemen yarım çay bardağı sıvı yağımı ocağıma açtım. Hemen tencerenin içine doldurdum. Soğanımı ve sarımsağımı doğrayacağım küçük küçük. Dediğim gibi evimde hangi bakliyatlarım az kaldıysa çorbamın içine açıkçası onları koyuyorum. Ben çorbama salça koymayacağım. Çünkü zerdeçal koyduğum için açıkçası çok, e, çorbalarıma ben salça koymuyorum. Hemen soğanımı tencereme atıyorum kavrulması için. Hemen iki diş sarımsağımı da küçük küçük doğrayayım. Siz de evinizde hangi bakliyatınız kaldıysa, bulgur olur, yeşil mercimek olur, kırmızı mercimek olur, pirinç olur, dediğim gibi katabilirsiniz az miktarlarda. Soğanlarım burada kavrulmaya başlamışken ben hemen mercimeğimi, pirincimi ve çok az, e, miktarda olan arpa şehriyemi de yıkayacağım iyice.
Gördüğünüz gibi soğanlarım yavaş yavaş kavrulmaya başlıyor. Dediğim gibi miktarlarım gördüğünüz gibi çok az. E, çünkü benim evimde bu kadar kaldığı için ben bu kadar kullandım. Biraz daha miktarı siz kendinize göre çoğaltabilirsiniz. Yani şöyle ben mercimeğimi, pirincimi ve arpa şehriyemi tencereme alayım. Aslında çok kolay bir çorba. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği. Hemen baharatlarım da böyle. Onları da atıyorum içine. Tabii ki olmazsa olmaz et suyumuzu da attım içine. Hemen ben kaynar suyumu da dolduruyorum. Çok kısa sürede çorbamız pişecek zaten. üç buçuk dört su bardağı dolusu, e, göz kararımla, e, su kaynamış su koymuş oldum. Şimdi hemen kaynar kaynamaz altını yarım yapacağım. Daha sonra gördüğünüz gibi gerçekten çok kısa sürede güzel bir çorbamız olacak. Baharat miktarını da sizler kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim nanem mesela bayağı bol. Çünkü ben naneyi de çok seviyorum. Hemen tenceremin altını, kapağını örteceğim. Bakın. Hemen yanlardan hareketlenmeye başladı. Ufak ufak.
Evet, gördüğünüz gibi çorbamız bakın gayet güzel pişti. Pirinçlerimiz, mercimeklerimiz. Şimdi ben artık ocağımın altını örteceğim. Blenderla güzelce çekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle bir kıvamına bakayım. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Evet, çorbam gayet güzel pişti. Servis tabağıma alıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.